Bugünkü maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi biz isterdik ki bugünkü maçta Batman'a ahde vefa örneğini gösterelim. Ama sonuç itibariyle biz mağlup olan taraf olduk. Buna rağmen takımımıza inanıyoruz. Allah'ın izniyle Amedspor playoff'a çıkacak, kalacak ve çıktıktan sonra da oradan da şampiyon olacağız. Diyecek başka bir şey.
Maçın gidişatı belliydi zaten açıkçası. Ee, zaten Batman için mücadele ettiler. Bunu da yapamadık. Ee, Batman'dan özür diliyoruz, kusura bakmasınlar öncelikle. Ee, ciddi anlamda yönetimin bir suçu var. Oyuncular oynamıyor ya da oynatılmıyor. Yani diyeceklerim bu kadar. Batman hakkını helal etsin yeter.
Biz Batman'dan geldik. Batman Petrolspor Yarasalar Taraftar Grubuyuz. Amedspor bizim kardeş takımımız, dost takımımız. Geldik buraya desteklemeye çünkü İnegöl'de bizim rakibimiz, bu maçın sonucu bizi derinden etkiliyordu. Maalesef kendimizden çok güvendiğimiz Amedspor sahada İnegölspor'a karşı hiçbir mücadele göstermedi. Bu bizleri çok yaraladı diyebilirim. Çünkü bizim umudumuz vardı İnegöl yeneceklerine dair, ligde kalacağımıza dair. Ee, ben Amedspor'un bütün maçlarını izledim hemen hemen. Amedspor'un futbolu bu değil. Hele hele İnegölspor'a karşı böylesine önemli bir maçta oynayacağı futbol bu değildi. Sağlık olsun diyorum. Ben bir Batmanlı olarak buradan üzgün ayrıldığım için de hakkımı helal etmiyorum.
Maalesef çok üzgünüz, kaybettik. Kesinlikle bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Yani moral açısından, yani playoff'lara girerken çok moral gerekiyordu. Maalesef kaybettik. Ha, bu sorumluluğu maalesef elimize olan fırsatı teptik. Yani liderdik, lider konumdaydık bir ara.
Amedspor bence bu taraftarları hak etmiyor. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Maçı baştan sona kadar izledik. Maçın satıldığını düşünüyoruz. Amedspor, Petrol Spor'a büyük bir ihanet içindedir. Yani bu kadar olur. Başka hiçbir şey düşünmüyoruz bu maç için.
Ben bugünkü maç hakkında hiç olumlu şeyler düşünmüyorum. Yönetim yani yönetime karşı çok çok tepkiliyim. Bütün Diyarbakır halkı Ahmet Amedspor taraftarı da aynı şekilde yönetime tepkilidir diye düşünüyorum. Kesinlikle ben bu maçın yani normal bir şekilde oynandığını değil de yönetimin maçı sattığını düşünüyorum. Yani bu kadar da olmaz. Bizi hem içeride hem dışarıda, kendi sahasında, deplasmanda destekleyen kardeş takımımızın en büyük rakibi İnegölspor ve Bursaspor'un bir ilçesi olan İnegölspor'a biz bugün sahada üç puanı verdik. Batman'a çok büyük yanlış yaptık. Batman halkından özür diliyoruz. Haklarını helal etsinler bizlere. Teşekkür ediyorum. Yönetimi istifaya davet ediyorum.
Yönetim istifa! Ben Amedspor, ben yıllardır bu taraftar taraftarım ben. Şimdi düneyin İnegöl'ü çağırıp tesisine tatlı yediriyorsa, ciğer yediriyorsa, benimdir yıllarca süren bu sevdamı hiçe sayıp maçı veriyorsa onun karaktersizliğidir. Ama Abu Selahattin gitmediği sürece bu tribüne adım atmayacağız.
Direniş adına katiyen adım yok. Bilginiz olsun.
Maçın tamamen satıldığını düşünüyorum. Bizzat Selahattin tarafından e, İnegölspor'a maçı verdiğini düşünüyorum. Maçı çık- maça çıkmasak bile daha iyi bir galibiyet alırdık. Öyle düşünüyorum ben. E, bizi Batman'a karşı rezil rüsva ettiler. Biz Batman'a karşı kendi borcumuzu ödeyemedik. Batman bizim için hala ka- e, sahası kapalı. Hala seyircileri oynayamıyor. Ama biz burada Batman'ı rezil rüsva ettik. Batman küme düşerse de bunun tek nedeni var. O da Selahattin'dir. Barikat olarak Selahattin'i istifaya çağırıyoruz ve Selahattin burada olduğu sürece maçlara gelmeyeceğiz.
Yok abi.
Sizce kötü gidişatın sorumlusu kim?
Hiç kimse değildir abi. Topçulardır. Başka kimse değildir. Bence yönetim gereken her şeyi yapıyordur. Benim nazarımda öyle.
Yönetim zaten biliyoruz.
Ee, bizde mi Amedspor'da mı?
Batman'ın söylüyorum, Amedspor'da da.
Yani Batman Petrolspor'da kötü gidişatın sebebi sene başındaki maddi, maddi sıkıntılar, başkanımızın ve e, mevcut yönetim kurulunun yaptığı hatalar, şampiyon kadroyu bozması. E, Amedspor'un da en büyük hatasını size şöyle söyleyebilirim. Amedspor'un kendi yerinde olan hatalar değil. Amedspor gerçekten e, çok e, tabiri yerindeyse çok şişirilen bir takım. Maalesef buna güvenerek istediği gibi futbol oynayabiliyor, istediği gibi sonuçlar alabiliyor. Çünkü ona hesap soran bir mekanizma yok, onu eleştiren bir taraftar yok. Kendini resmen vazgeçilmez sanıyor. İnşallah bu felsefelerini değiştirirler. Yazık günahtır, yıllardır e, milyon liralarca para harcıyorlar ama ikincilikten bir adım da öteye gidemiyorlar. Ne diyeyim yani, kader kısmet bu işler. Herkes kendine yakışanı yapar diyorum. Kalite tesadüf değildir.
Ya, yapılan transferler bence yanlış oldu. Giden oyuncular. Bu konuda bence yönetim bir sıkıntı var. Yönetimsel olarak bir sıkıntı var. Ee, teknik direktör değişiklik oldu. Demek ki bir fayda yok. Demek ki yönetimsel bir sıkıntı var.
Yani bu ikinci maçtır gelip izliyorum. Fazla da tanımıyorum onları ama izlediğim kadarıyla iyi oynamıyordu futbolcular.
Selahattin'den başka kimse değildir.